Çok eğlendim. Hadi tekrar oynayalım.
Tamam ama bu sefer ben kazanacağım.
Yıldızlar ne kadar parlak görünüyor.
Evet, bu köyde her şey biraz daha büyülü sanki.
Bak, izlerimiz ne kadar uzun bir yol oluşturmuş.
Evet, köyün bütün sokaklarını işaretliyoruz resmen.
Bundan kurtulamazsın.
Ama bu çok büyük. Vurdum seni.
Of. Of. Çok isabetliydi.
Keşke buz pateni yapabilsek burada.
Evet, ama önce biraz daha dolaşalım.
Dikkat et, düşeceksin.
Düşsem bile çok yumuşak bak.
İçeride neler görüyorsun?
Bence burası biraz yağ ister.
Hazır ol, birazdan geliyor.
Bakalım kimi vuracaksın?
Bu köy çok güzel. Her yer masal gibi.
Evet, burası gerçekten büyülü bir yer.
Önce kaputu açalım mı? Ama bu kızakta kaput yok ki.
Bak işte, sorun buydu.
<laughs> Emin misin? Bu vida fazla olmasın sakın. <laughs>